Cenab-ı Allah mesela Nur Suresi 55'te diyor ki Allah içinizden iman edenlere ve salih amellerde bulunanlara, samimi olanlara, yani üçkağıtçılara değil, samimi amelde bulunanlara vaat etmiştir. Hiç şüphesiz onlardan öncekileri nasıl güç ve iktidar sahibi kıldıysa, onlardan öncekiler kim? Baktığımda güç ve iktidar sahibi olan Zülkarneyn ve Süleyman var. Kısmen de Yusuf ve Yusuf var, Hazreti Yusuf var. Ama net olan, dünya hakimi olan Süleyman ve Zülkarneyn'den bahsediyor Kur'an'da. Ne diyor ayette? Hiç şüphesiz, bak hiç şüphesiz onlardan öncekileri nasıl güç ve iktidar sahibi kıldıysa onları da yeryüzünde güç ve iktidar sahibi kılacak. Ya dünyaya iki kere dünya hakimiyeti olmuş İslam'ın. Üçüncü kere bu dünya hakimiyeti ne? Merak edip düşünmüyor mu bu adamlar ya? Bak onları da yeryüzünde güç ve iktidar sahibi kılacak diyor. Cenab-ı Allah söz veriyor. Yeryüzünde, dünyada güç ve iktidar sahibi, yani dünya hakimiyeti kılacak diyor. Daha öncekileri yaptığımız gibi diyor. Süleyman ve Zülkarneyn gibi. Kendileri için seçip beğendiği dinlerini kendilerine yerleşik kılıp sağlamlaştıracak. Yani bu şekilde anarşiyle, terörle ezim ezim ezilmeyecekler. Ve onları diyor bak Cenab-ı Allah korkularından sonra, şu an bütün İslam aleminde muazzam bir korku var.
Evet.
Değil mi?
Tabii.
Korkularından sonra mesela İslamofobi deniyor zaten. Değil mi?
Evet.
Yani bütün dünyada Müslümanlardan da korkuyor, Müslümanlar da insanlardan korkuyorlar. Onlar korkularından sonra güvenliğe çevirecektir. Güvenlik nasıl olacak diyor? Süleyman ve Zülkarneyn kıssasında olduğu gibi, onlardaki gibi bir hakimiyet sağlayacağım diyor Allah. Nur suresi 55'te. Mesela Enbiya suresi 105'te andolsun biz zikirden sonra Zebur'da da şüphesiz arza salih kulların varisçi olacaktır diye yazdık. Zikirden sonra Zebur'da da, yani Tevrat'ta ve Zebur'da. Ne demiş Cenab-ı Allah? Şüphesiz arza salih kulların varisçi olacaktır diye yazdık. Samimi olan kullarım dünyaya hakim olacak. Peki tamam, o zaman Cenab-ı Allah dediğine göre demek ki bu Tevrat ve Zebur'da var. Tevrat ve Zebur'a baktığımızda Moşiyah'tan, Kral Mesih'ten, yani Mehdi'den bahsediliyor. Ve onun dünya hakimiyetinden bahsediliyor. Kur'an da diyor ki Mehdiyet'ten bahsediliyor. İşte bahsediliyor. Oraya bakın diyor. Baktığımızda Kral Mesih, Moşiyah Mehdi'yi görüyoruz. Hani bahsedilmiyordu? Kur'an oraya gönderme yapıyor. Bakın ben orada İslam'ın nasıl dünya hakim olacağını anlatıyorum diyor. Nasıl anlattığına baktığımızda da Moşiyah'tan Mehdi'den bahsediliyor.
Bak diyor ki Cenab-ı Allah, gerçek şu ki kulluk eden bir topluluk için Kur'an'da açık bir mesaj, gerçek bir çıkış yolu vardır. İşte anlatmış Cenab-ı Allah, söylüyor bak. Gerçek bir çıkış yolu ve mesaj var diyor. Bak diyor Zebur'a, Tevrat'a, bunu göreceksin. Baktığımızda dünya hakimiyetini ve dünya hakimiyetini de Mesih Moşiyah tarafından halledileceğini, yani Mehdi tarafından icra edileceğini söylüyor. O zaman nasıl inkar ediyorsun? Evet Fikret, seni dinliyorum.
Aydın'ın Didim ilçesinden hareket ettiği sanılan mültecileri taşıyan tekne Bulamaç Adası yakınlarında sabah saat 04 sıralarında battı. Yaklaşık 50 sığınmacıyı taşıyan ahşap teknenin devrilmesi sonucu 5'i çocuk, ikisi kadın, 4'ü erkek olmak üzere 11 kişi hayatını kaybetti. Tekneden 26 kişi sağ olarak kurtarıldı. Ancak kayıp olan 13 kişinin ise arama çalışmaları devam ediyor.
Bak bütün bunlara rağmen Mehdi geldi geçti diyorlar. Bütün İslam alemi kan ağlıyor. Yani mahvolmuş Müslümanlar. İslam alemi tamam birbirine düşmüş. Geceli gündüzlü birbirine 11 milyon Müslüman öldürdüler son yıllarda. Müslümanlar kendi kardeşlerini öldürdüler. Onlar da Mehdi geldi geçti diyor daha hala. Orta Doğu'nun karizmatik yakışıklı hocası, ellerinizden öpüyorum. Nasılsın hocam? Peygamberimiz diyor ki tüm olarak yeryüzünün meliki 4 tanedir. Yani dünyaya tam hakim olan 4 kişi vardır şu ana kadar. Onlardan ikisi Zülkarneyn ve Süleyman'dır diyor. Bunlar müminlerdendir diyor. Diğer ikisi Nemrut ve Buhtunasr kafirlerdendir. Yere 5. olarak ehli beytimden biri sahip olacak. Yani İmam Mehdi. Mektubat-ı Rabbani 2. cilt 1163. Mehdi tıpkı Zülkarneyn ve Süleyman gibi dünyaya hükmedecektir. El Kavlül Muhtasar fi Alametil Mehdi Muntazar sayfa 29. Elçilerini Cenab-ı Allah şeytan Allah'a sığınırım Saf suresi 9'da elçilerini hidayet ve hak din üzere gönderen odur. Hidayet nedir? Mehdiyet. Ve hak din üzere gönderen odur. Yani Kur'an üzere. Öyle ki onu hak din olan İslam'ı bütün dinlere karşı üstün kılacaktır. Yani sadece İslam dini kalacak. Müşrikler hoş görmese bile diyor Allah. Yani bu bağnazlar, tutucular hoş görmese de İslam'ı dünyaya hakim edeceğim diyor Cenab-ı Allah. Mehdi'den hoşlanmasalar da, İsa Mesih'ten hoşlanmasalar da, İttihat-ı İslam'ı istemeseler de Müşrikler ne yaparsa yapsın ben İslam'a hakim edeceğim diyor Cenab-ı Allah. Risale-i Nur'da 80'e yakın yerde Mehdi için şahıs ve zat diyor. Şahıs olur. Mehdi için hiçbir zaman şahsı manevi demiyor Bediüzzaman. Yani dese de mantığı olmaz zaten. Şahıs olmadan, talebe olmadan şahsı manevi olur mu? Fetih Suresi 28 ki o elçilerini hidayetle, yani Mehdilik vasfıyla ve hak din ile diğer bütün dinlere karşı üstün kılmak için gönderdi. Şahit olarak Allah yeter. Yasin Suresi 21. ayet. Tebliğlerine karşılık sizden ücret istemeyen bu kişilere tabi olun. Bak, tebliğ yapan bir kişiler var.
Evet.
Bu kişilere tabi olun diyor. Ama para karşılığı yapmıyorlar bunlar diyor. Allah rızası için yapıyorlar. Para almıyorlar diyor yaptıkları hizmetten. Ve onlar Mehdilerdir. Bak, ittabiu men la yes'elakum ecren ve hum muhtedun. Mehdilerdir. Muhtedun Mehdiler. Evet. Hani Kur'an'da geçmiyordu Mehdilik? Geçiyor işte, anlatıyor. Ve ayet yine Kur'an ayeti Tevrat'a gönderme yapıyor. Tevrat'a gönderme yaptığı yerde baktığımızda ben size söylüyorum diyor Cenab-ı Hak, gidin Tevrat'a ve Zebur'a bakın. Orada bahsediyorum ben diyor. Orada baktığımızda Mehdi'den, açıkça Mehdi'den bahsediliyor. Moşiyah, Kral Mesih Mehdi'den bahsediliyor. Ve dünya hakimiyetinden bahsediliyor. Hani yoktu? Zümer Suresi 36. ayet. Allah kuluna kafi değil mi? Ve seni ondan, Allah'tan başkalarıyla, başka ilahlarla, putlarla mı korkutuyorlar? Allah kimi delalette bırakırsa o zaman onun için bir hidayetçi, bir Mehdi yoktur diyor Allah. Mehdi. Açıkça geçiyor Kur'an'da. Biz seni yalnızca bir müjde verici ve uyarıp korkutucu olarak gönderdik. Furkan Suresi 56, Ebced'i 1981 yılını veriyor. Sen yalnızca bir uyarıcısın ve her topluluk için bir hidayet önderisin. Rad Suresi 7, Ebced'i miladi 1982'yi veriyor yine.
98.
Müşrikler istemese de o dini İslam'ı bütün dinlere üstün kılmak için elçisini hidayetle şeytanlar Allah'a sığınır ve hak dinle gönderen odur. Tövbe suresi 33, Ebced'i miladi 2005 tarihini veriyor.
Allah şöyle buyuruyor. Allah dilediğini yaratır ve seçer. Seçim onlara ait değildir.
Tabii ki.
İnşallah.